Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz bişektomi. Bişektomi nedir? Kabaca yanak inceltme ameliyatı diyebiliriz. Günümüzde çok popüler olan bir ameliyat. Bir sürü değişik isimleri var. Biz genel tıbbi ismi bişektomi. Bişektomide ne yapılıyor bu ameliyatta? Herkesin bu konuda biraz kafa karışıklığı var. Bizim şimdi öncelikle ben size anatomiyi anlatmak istiyorum. Yüz anatomisini. Bizim şöyle size kabaca bir şekil göstereceğim. Şöyle göreceğiniz gibi. Burada çene bölgemiz, yine kulak, göz bölgesi. Bişektomi yağımız tam şu bölgede oluyor. Yani bizim ağzımızın hemen kenarı, yukarısı ya da aşağısında değil, ağız bölgesinin hemen kenarında yerleşim. Tam şu noktadaki yağları çıkartıyoruz biz buradan. Ee, tabii bu yağ gördüğünüz gibi devam eden bir yağ, yukarı ve aşağı doğru devam ediyor. Bu bölgeye dokunmuyoruz. Biz sadece e, yanağımızda e, ağzımızın kenarına gelen kısmı, ağız hizamıza gelen kısmı çıkartıyoruz. Ve burada bir incelme sağlıyoruz bu ameliyatla. Bunun da bize avantajı e, elmacık bölgesinin daha belirgin olmasını ve yine yanak, e, ağız kenarındaki yanak bölgesinin daha içeri gitmesini sağlıyor. Bu da ince bir yüz görünümü, yine V-shape dediğimiz daha V şeklinde ince aşağı doğru giden bir yüz görünümü olmasını sağlıyor. Peki ameliyatı nasıl yapıyoruz? Hastamız eğer korkmuyorsa lokal anestezi altında rahatlıkla yapılabilen bir ameliyat. Kliniğimizde yapıyoruz bu ameliyatı. Ağız içerisinden birer santim kesi yapıyoruz. Hemen azı dişlerinizin yan tarafından birer santimetre kesi yapılıyor. Bu bölgeden giriyoruz. Hemen bu çene sıkma kaslarımızın yanında ufak bir yerden bu yağları çekiyoruz. İçeriden herhangi bir kesi yapılmıyor iç bölgede. Bu yağları aletimizin aracılığıyla çekerek ağzın içine doğru torba, torba gibi ulaştırıyoruz ve bu bölgeden bunları yine milimetrik olarak ölçerek yağları simetrik şekilde çıkartıyoruz iki taraftan. Bu kesi yerlerimize birer tane dikiş atılıyor. Yaklaşık yarım saat sürüyor ameliyatımız. Ondan sonra hemen evinize gidebiliyorsunuz. Burada tabii ki bir cerrahi işlem olduğu için biraz ödemlerimiz oluyor. üç dört gün hafif bir şiş kalıyor. En fazla maksimumda bir diş çekme işlemi gibi şişlikler olabiliyor. üç dört gün sonra bu şişlik çok belli olmuyor yüzünüzde. İşlemimizin tam gözükmesi, tam incelme sağlaması da bir üç ay civarını buluyor. Bu bölgenin tam oturması, bu incelme sağlaması üç dört ay civarını buluyor. Bu şekilde bir ameliyat. Bu ameliyatla ilgili onun dışında en çok sorulan soru, ileride bizim için sıkıntı olur mu ilerleyen yaşlarda? Yüzümüzün çökmesine, daha çok sarkmasına sebep olur mu diye soran çok oluyor. İleride yaşlanmayla ilgili herhangi bir negatif avantajı yok. Çünkü biz tüm yağı çıkarmıyoruz. Eğer buradaki tüm yağı çıkartırsak tabii oradaki dengesizlik, çökmelere sebep olabiliriz. Belli miktarlarda, kısıtlı miktarlarda çıkartıyoruz. Yüzünüzün ileride yaşlandığı zaman çökmesine ya da sarkmasına sebep olmaz kesinlikle. Şimdi yaptığımız ameliyattan kısa bir gösterim göstereceğim. Burada zaten işlemin ne kadar basit olduğunu göreceksiniz.